Herkese merhaba. Bugün güncel durumdan bahsetmek istiyorum. Ağ büyümesi son hızıyla devam ediyor. Bu bizim için çok kötü bir şey. Şu an ben plotlarımı arttırmaya devam ediyorum. Fakat bu ağ büyümesiyle kazanç elde edebileceğimi zannetmiyorum. Çünkü benim oluşturduğum plotlardan çok ağ büyümesi daha hızlı. Hani yaptığım plotlar pek işime yaramıyor açıkçası şu an. Daha hızlı bir sistem gerekli olduğunu düşünüyorum. Daha büyük bir sıkıntı da var. CHİA Coin'in fiyatı sürekli düşmeye başladı. Hani şu an siz kazanana kadar kim bilir nereye gider belli değil. Çok fazla yorum, mesaj geliyor. Ben de girmek istiyorum bu işe diyenler var. Yatırım yapmak isteyenler var. Ben olsaydım hani sıfırdan bir yatırım yapmazdım bu işe. Daha çok elinizde bir şey varsa onu değerlendirmek adına kullanabilirsiniz. Çünkü gerçekten şu an kazanç gitgide düşüyor gibi gözüküyor. Ki zaten bir şey kazanıp kazanmayacağımız da belli değil. Gerçekten para kazandıracak mı? Çok nadir yani blok ödülü. Onun için bir hesap var, gelişmiş hesap. Bu basitin ilerisinde. Benim şu an 1 terabaytlık plotum var totalde ve günde yaklaşık 4 ila 5 plot arası yapıyorum ben. Bunun hesabı var. Ağ büyümesi günlük yaklaşık %10 ila 15 arası. Fakat ilerleyen zamanlarda ağ büyümesinin biraz daha yavaşlayacağını düşünüyorum ben. Çünkü asıl girişler yapıldı zaten. O yüzden %7 alıyorum. Bunun basit bir hesabıyla bize 6 ay sonra 0.36 CHİA belki kazanabiliriz. Bu da garanti değil. Hani şu basitleştirilmiş hesapta size hiç kimse kazmıyorken sadece sizin kazanma olasılığınızı gösteriyordu ama şu an ağ büyüdüğü için hani tahmin ettiğimizden çok daha zorlaştı. Ağ büyümesi de hatta şunu güncel değerini alırsak burada kalmamış bile. 2,47. Hani 0,36 CHİA belki kazanabilirsiniz diyor ama şöyle bir şey de var. 6 ay sonra değil de 12 ay sonra da belki kazanabilirsiniz ya da 24 ay sonra, belki bir ay sonra da kazanabilirsiniz. Belki 2 yıl sonra kazanamayabilirsiniz. Bu çok büyük bir risk bence. Çünkü CHİA Coin'in fiyatı da daha tam oturmuş değil. Sağlam bir düşüş yaşadı, biraz toparladı falan ama ne olacağı gerçekten belli değil. Yani dediğim gibi ben olsaydım büyük bir yatırım olarak bakmazdım bu işe. Gelecekte bir gelir kazancı sağlayan bir yatırım gibi gözükmüyor bana. Tabii herkes istediğini yapabilir. Ama şu an bu işe ilk başladığımda günlük terabayt başına 0.005 CHİA veriyordu. Şu an 0.0037. Nereden baksanız hani %25-30'luk bir kayıp var.
Ki olmayacağı anlamına gelmiyor. Ben arttırdığım halde mesela sürem düşmemeye başladı. Bu 2 yıl tahmini kazanç. 2-3 gündür 2 yıl yani ben plot sayımı arttırdığım halde. Garanti bir şey yok. Hani o yüzden arkadaşlar o birikmiş parasını falan kendileri bilir ama ben olsam büyük bir yatırım yapmazdım yani. Çünkü gitgide zorlaşıyor. Bu iş daha çok endüstriyel bir hale gelecek gibi bence. Herkese bol şans.